İsrafil'in görevi nedir?
Ne de kızlar bilmiyorum. Bilmiyorum.
İsrafil'in görevi nedir?
Vallahi bilmiyorum ya. <laughs> Eyvallah.
İsrafil'in görevi nedir?
Vallahi şimdi hiç zamanım yok. Sonra konuşuruz.
İsrafil'in görevi nedir?
Ne?
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil görevi can almaktır. <laughs>
İsrafil'in görevi nedir?
Safil bilemeyeceğim canım.
İsrafil'in görevi nedir? İsrafil'in görevi nedir?
Vallahi şimdi modumda değilim abi. Hiçbir şey söylemiyorum.
İsrafil'in görevi nedir?
Bildiğim kadarıyla dört melekten biri. Öyle biliyorum.
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil'in mi? Ben
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil'i onu bilmiyorum.
İsrafil'in görevi nedir?
Anlamam ben yani.
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil bu peygamberlerden bahsediyorsunuz değil mi? Peki bir soru da ben sorabilir miyim? Ekonomik durumun ne olduğunu biliyor musun? Sen onlarla ilgili sormuyorsun, İsrafil'i Ezrail'i mi arıyorsun? Ha? Bir önce ekonomiyi araştırın. İsrail, Ezrail onlar gelecek size. Ekonominin durumu ne? İsrail'de, Ezrail'de tanımıyorum. İsrail'de, İsrafil'de benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
İsrafil'in görevi nedir?
Bilmiyorum.
İsrafil'in görevi nedir?
Onlar ben pek bilmem ya.
İsrafil'in görevi nedir?
İslamiyet'te mi? İsrafil'i biliyorum ama şu anda söyleyemem.
İsrafil'in görevi nedir?
Ben ne bileyim kimdi? Ha? <laughs> Vallahi bilmiyorum size cevabını ya.
İsrafil'in görevi nedir?
Fatih.
İsrafil'in görevi nedir?
Safil'in görevi bilemiyorum ya. Biliyor musun Murat abi?
Neyi?
Safil'in görevi. Safil'in görevi nedir? Safil nedir acaba abi, onu öğrenebilir miyim?
Abimiz de bilir belki.
Safil bilmiyorum ya.
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil. İsrafil kimidi ya? İsrafil kimidi? Hadi sor. Ha, dört büyük melekmiş bak. Ben yoldan indim şimdi kafam döndü. Ha. Dört büyük melekmiş.
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil'in görevi ne? Sura üflemek. Söyle. Sura üflemek. Sura üflemek.
İsrafil'in görevi nedir?
Neyi?
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil şunu şoğla. İsrafil şunu şoğla. İsrafil, Mikail. İsrafil.
ينفخ بالصور.
Üfürür ses. Üfürme.
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil'in görevi bir saniye durmam lazım şu an. İsrafil'in görevi suru üflemektir.
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil sur üflemesi. Sur üflemiyor mu?
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil. İsrafil surları üflemiyor muydu? Ben öyle biliyorum.
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil'in sur üflemek kıyamet gününde.
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil sur üfler.
İsrafil'in görevi nedir?
Sur üflemek.
İsrafil'in görevi nedir?
Suru üflemek.
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil sura üflemekle görevlidir.
İsrafil'in görevi nedir?
Kıyametin surunu üflemek.
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil'in görevi suru üflemek.
İsrafil'in görevi nedir?
İsrafil'in görevi sur.
İsrafil'in görevi nedir?
Sura üflemektir.
İsrafil'in görevi nedir?
Sura üflemektir.